Gelirli emekçileri etkilemektedir. Tabii ki bunların içerisinde bunlarla mücadele ederken bu süreçlerin ülkemizde ağır bir ekonomik şartlar yaşanıyor. Maalesef ki bunlar en çok biz emekçileri etkiliyor. İşte yüksek enflasyonla boğuşuyoruz bugün. Aldığımız ücretler maalesef yıl sonuna kadar eriyerek devam ediyor. O yüzden bu sıkıntıların birçoğu maalesef biz sabit gelirli emekçileri etkilemektedir. Tabii ki bunların içerisinde bunlarla mücadele ederken bu süreçlerin içerisinde 2 yıldır biliyorsunuz asgari ücrete 6 aylık dilimler halinde zamlar yapılıyordu. Maalesef bu yıl zam yapılmadı. Biz sizler vasıtasıyla buradan tekrar seslenmek istiyoruz. Biz bu ağır ekonomik şartlarda geçinemiyoruz. Gerçekten aldığımız ücretler yetmiyor. Bir an önce asgari ücrete zam değerlendirilmeli ve uygulanmalıdır. Tabii bu asgari ücrete zam uygulanması sadece yeterli değil. Bir de bildiğiniz gibi ağır bir vergi yükü altında emekçiler. Düşünün, direkt vergiyi de ödeyen bizleriz, dolaylı vergiyi de ödeyen bizleriz. Önceden vergi dilimleri arasındaki makas asgari ücret zammıyla endeksli bir şekilde dengeleniyordu. Ama son özellikle 7-8 yıldır bu denge maalesef emekçi aleyhine açılarak devam ediyor. Yine tabii bunlarla mücadele ederken, bu sıkıntılarla, ekonomik şartlarla mücadele ederken bir de sendikal anlamda örgütlenme ile ilgili sıkıntılar var. Bir tanesi işte sahaya indiğimiz zaman işverenlerle mücadele ediyoruz. Bir diğeri de hukuk anlamında kanunlarla mücadele ediyoruz. Bir yerde yetki aldığınız zaman işveren gidiyor, itiraz ediyor. İnanın ki 4,5 sene devam eden bir yetki davalarımız var. 4,5 senenin sonunda döndüğünüzde orada, yani davayı kazanıp döndüğünüzde, kazanabilirseniz döndüğünüzde ya işçi oluyor, bazen olmuyor iş yerinde, bazen iş yeri dahi olmuyor, kapanıp gidiyor. Çünkü tekstil sektörü dinamik bir sektör. Değişim oranı çok yüksek bir sektör. O yüzden hem örgütlenme ile ilgili hem hukuki sorunlar, aynı zamanda bu alanda uygulama sorunları ile ilgili bir an önce bu kanunsal düzenlemelerin yapılmasını sizler vasıtasıyla tekrar buradan talep etmiş olalım.
Gelelim tekstil sektörüne. Tekstil sektörü geçen yıl 24 Temmuz Gazeteciler Günü'nde bir açıklama yapmıştım. Tekstil sektörünün artık gerçekten zor durumda olduğunu, bununla ilgili bir çalışma yapılması gerektiğiyle ilgili bir çağrı yapmıştım. Bununla ilgili bir rapor hazırladık. Bu raporu hükümet temsilcilerine, muhalefet partilerine gönderdik. Sesimizin duyulmasını istedik. Fakat tabii hiçbir önlem alınmadı. Bugün geldiğimiz itibariyle tekstil sektörü geçen yıl söylediklerimizin malumun ilanı olmuş oldu. Tekstil sektöründe biliyorsunuz bir Mısır furyası başladı. 130'a yakın Türk firması şu anda Mısır'da üretim yapıyorlar. Tabi bunun birçok sebebi var. Gerek işte kurla alakalı, döviz kuruyla alakalı, gerek enerji maliyetleri, gerek bizi yönetenlerin genel bakışıyla alakalı birçok sebebi var. Ama ona rağmen tekstil sektörü üretime devam ediyor. En azından elimizde kalanlarla ilgili muhakkak oturup konuşmak lazım. Çözüm diye soruyorlar. Çözüm nedir? Çözüm için önce bir araya gelmek gerekir. Geçen yıl yaptığım çağrıyı tekrar yeniliyorum. İşçiler, işverenler ve bizi yönetenler oturup bir masada konuşmamız lazım. Çünkü tekstil sektörü gerçekten Türkiye'nin ihracatta 3. sırada 22 milyar dolara yakın ihracat yapan bir sektörü. Sektörümüzde bir markalaşamama sorunu var. Yani biz fason üretimi seviyoruz bizim işverenlerimiz maalesef. Bizim markalaşmamız lazım. Tabii markalaşma uzun bir süreç, maliyetli bir süreç. Kimse bu topa girmek istemiyor. Şimdi bakın olimpiyatları seyrediyoruz değil mi? Bir tane Türk markası görüyor musunuz global anlamda? Maalesef göremiyoruz. Tekstilde çok iyiyiz. Bakın işçilerimiz, emekçilerimiz dünyanın en iyi tekstil ürünlerini üretiyorlar. Kalifikasyonları çok yüksek. Ama baktığınız zaman maalesef bir marka yatırımı olmadığı için Türk bir global markayı maalesef kimsenin üzerinde göremiyorsunuz. Batı Karadeniz'de de birçok yerde örgütlenme çalışmamız devam ediyor. Buradan yine sizler vasıtasıyla tüm tekstil emekçilerine sesleniyorum. Tekstil emekçilerinin yuvası Öz İplik İş Sendikası'dır. Öz İplik İş Sendikası reel, gerçek, sadece işçilerin kurduğu bir sendikadır. 1978 yılında Gaziantep'te 5 tane tekstil işçisinin kurduğu 48 yıllık koca bir çınardır Öz İplik İş Sendikası. Tüm tekstil emekçilerini Öz İplik İş Sendikası'nda örgütlenmeye davet ediyorum. Çünkü örgütlü bir toplumun çözemeyeceği hiçbir şey yok. Ama örgütsüzseniz ya işverenin eline bakarsınız, işvereniniz iyiyse problem yok ama maalesef zalimse bir sürü sıkıntıyla karşılaşırsınız. Özellikle ekonomik sıkıntıları aşmanın yöntemlerinden bir tanesi örgütlü olarak hareket etmektir. Örgütlü toplumun Çözemeyeceği hiçbir sorun, değinemeyeceği hiçbir şey yoktur. Bizim de hiç alışık olmadığımız bir durum bu. Normalde işverenler tabii ki sendikalarla mücadele ederler. Bu gayet normaldir. Niye mücadele ederler? Sonuçta sendika geldiğinde işçinin cebine daha fazla para girecektir ve işverenin cebinden daha fazla çıkacaktır. Bu gayet doğaldır. Ama burada maalesef hiç alışık olmadığımız işveren de demek istemiyorum. Çünkü biz yüzlerce işverenle sözleşme yapıyoruz. İşte bu süreç içerisinde görüşüyoruz. Bazen örgütlenmelerin sert oluyor. Örgütlenmelere devam ediyoruz ama günün sonunda oturup konuşabiliyoruz. Ama burada bu konuya değinmeden önce Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var. Diyor ki cahille sohbet etmek güçtür bilene. Çünkü cahil ne gelirse söyler diline. Şimdi bu sözden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Bakın biz hiçbir fabrikanın kapanması için, zarar görmesi için mücadele edemeyiz. Çünkü fabrika olacak, emekçiler olacak, sendika da olacak. Orada hak mücadelesini vereceğiz. Ama burada sendikal mücadelenin dışına başka bir zemine bu işi çekmek istiyor maalesef ki bu beyefendi.